Adını koyarak söyleyelim. Buna kızıyorsunuz, hop oturup hop kalkıyorsunuz. Herhangi bir zeminde bunu bu şekilde ifade ettiğimizde olur mu öyle şey? Kürtler bizim zenginliğimizdir, Kürtler bizim başımızın tacıdır. Efendim biz etle tırnağız ayrılamayız diyorsunuz ama bir kere Kürtler kimseyle et ve tırnak değil. Et ve tırnak benzetmesinin kendisi bile üstenci bir bakış açısının yansıması olarak dilde o haliyle tezahür ediyor. İşte öyle dökülüyor dile. Böyle başlıyor. Dilde başlıyor bu ayrımcılık, bu ırkçılık, bu nefret suçu. Kürt düşmanısınız. Evet, bunu bu şekilde söylemek zorundayız. Bunu bu şekilde adlandırmak zorundayız. Doğru bir haliyle ifade etmek zorundayız. Niye böyle diyoruz? Niye bunu siz adım adım sahneye koyuyorsunuz diyoruz? Ve neden özellikle iktidara sesleniyoruz? Siz bu ülkeyi yönetiyorsunuz.